Kur'an değiştirildi mi? Bildiğiniz gibi Müslümanlar Kur'an'ın değişmediğini iddia ediyorlar. Bir takım ateistler de aksine değiştiğini iddia ediyorlar. Ateistler iddialarını desteklemek için genelde National Geographic kanalında yayınlanan bir belgeseli öne sürüyorlar. Bu videomuzda ateistlerin bu konudaki tüm eleştirilerine cevap vereceğiz. Eleştirilere ve cevaplarına geçmeden önce bu konunun geçtiği ayete bakalım. Hicr suresinin dokuzuncu ayeti şöyle der. Şüphesiz o zikri biz indirdik, elbette onu yine biz koruyacağız. Ayette zikr sözcüğünden kasıt Kur'an'dır. Fakat zikr kelimesinin kullanılmasının bir amacı vardır. Zikir Arapçada hatırlatma anlamına gelir. Yani Kur'an'ın içeriğini ve mesajını ifade eden bir kavramdır. Kur'an'ın iddiası basılan veya yazılan metinlerin korunması değil, bu metinde yer alan tüm sözlerin ve anlamların korunmasıdır. Dolayısıyla İslam'ın bugün matbaalarda basılan Kur'anlara bir zarar gelmez diye bir iddiası yoktur. İslam'ın iddiası, peygamber dönemindeki Kur'anlarda yer alan anlamların bugünkü herhangi bir Kur'an'da da eksiksiz şekilde yer aldığı yönündedir. Bunu şu yüzden belirtiyoruz. Bazen ergen ateistler matbaada basılmış bir Kur'an'ı yakıyorlar ve bakın Allah Kur'an'ı koruyamadı gibi bir iddiada bulunuyorlar. Bu tarz seviyesiz eleştirilerin sizin de anlayacağınız gibi herhangi bir geçerliliği yoktur. Şimdi daha ciddi eleştirilere geçelim. Ateistlerin sık sık öne sürdükleri National Geographic belgeseli ne ifade ediyor ve bu belgesel ifade edildiği gibi Müslümanlar için bir sorun oluşturmuyor mu? Öncelikle bir belgesel kanalının amacı insanlara hatasız bilgi aktarmak değil, para kazanmaktır. Belgesel kanallarındaki bilgiler bilimsel mecralarda olduğu gibi önce bir hakem tarafından kontrol edilmiyor ve dolayısıyla her zaman güvenilir değildir. Belgesel kanallarında defalarca bilimsel açıdan hatalı olan bilgiler aktarılmıştır ve aktarılmaya da devam ediliyor. Hatta bu yüzden birçok bilim insanı belgesel kanalı gibi popüler bilim mecralarının insanları bilimsel bilgide yanıltabileceği konusunda uyarıyor. Kur'an'ın değiştirildiğini ima eden belgeselde de ne yazık ki durum aynıdır. Belgeselde sırf dikkat çekmek için çok basit bilgiler bile çarpıtılıyor. Belgeseli hazırlayanların maksadı, bakın ortaya yeni bir şey çıkardık havası vererek izleyiciyi ekrana bağlamak olduğu çok açıktır. Belgeselin asıl adı İslamiyet ve Kur'an'dır. YouTube'daki ateist kanallar değiştirilmiş kitap Kur'an başlığı ile paylaşmışlar. Gelin şimdi belgeseldeki iddiaları birlikte inceleyelim.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Yemen'in başkenti Sana'nın kuzeyinde şehirle aynı ismi taşıyan caminin yenileme çalışmaları sırasında işçiler çatıdaki tavan arasında bazı eski parşömenlere rastladı.
Tüm belgeler yaklaşık yirmi adet patates çuvalına tıkılmış ve bir Alman bilgin ve Kur'an uzmanı olan Doktor Gerd Puin'in bölgeye gelişinden yedi yıl sonra keşfedilene kadar orada kalmıştı. Puin çok geçmeden bu buluşun önemini anladı. Yerel asistanlardan oluşan bir ekiple çalışarak sayfaları dikkatle ayırdı ve binlerce fotoğraf kaydetti. Dört parça daha ilk bakışta dikkati çekiyordu. Belgeler Kur'an'daki ilk ve son bölümleri içeriyor ve mevcut hiçbir metinde olmayan bir şekilde mimari olarak cami çizimleri anlatılıyordu. Bu, Kur'an'ın kökenine ilişkin önemli bir kanıttı.
Man kann eben diesen Koran aufgrund der Zeichnungen und der äh, kunsthistorischen Einschätzung sehr genau datieren auf die Zeit von Al-Walid, das heißt die Regierungszeit zwischen siebenhundertfünf und siebenhundertfünfzehn.
Metindeki çizimler ve tarihi sanat çalışmaları Kur'an'ın Emevi halifesi birinci. Velid zamanından kaldığını gösteriyor. Kendisi yedi yüz beş ve yedi yüz on beş yılları arasında hükümdarlık yapmıştı.
Bilinen bu en eski Kur'an, peygamberin ölümünden yaklaşık yetmiş yıl sonra yazılmıştı. Puin patates çuvallarındaki parçaların bin adet farklı kitaba ait olduğunu keşfetti. Bu parçalar ve günümüz standart Kahire metni arasındaki fark inanılmazdı. Bu eski parçalar stenografi benzeri bir yöntemle yazılmıştı. Noktalama işaretleri ve bazı kuralların göz ardı edildiği bu teknik yüzünden her kelime yaklaşık otuz farklı anlama gelebilirdi.
Es ist tatsächlich so, dass äh, man durch die schiere Existenz der Lesarten äh, zu dem Schluss kommen kann, dass äh, der Text
Kelimelere karşılık gelebilecek pek çok farklı anlam olması nedeniyle metnin söylendiği gibi kelime kelime aktarıldığı tezi zayıflıyordu.
Görmüş olduğunuz gibi belgeselde bulunan eski Kur'an mushafı parçaları için fark inanılmazdı deniyor. Bulunan mushaf parçalarında harflerin etrafında hareket işaretleri olmadığı için belgesel bunu adeta inanılmaz sözleriyle oldukça sansasyonel bir şekilde aktarıyor. Halbuki durum hiç de sansasyonel değil. Aksine çok sıradan bir durum mevcut. Bu belgesel iki bin on yılında yayınlanmıştır. Eğer bu tarihten önce yazılmış olan Kur'an'ın korunması ile ilgili herhangi bir kitap veya makaleye bakacak olursanız zaten eski Kur'anlarda harekeler olmadığının o eserlerin yazarları tarafından çok açık bir şekilde belirtilmiş olduğunu göreceksinizdir. Üstelik o eserleri yazanların çoğu bizzat Müslüman, yani zaten Müslümanlar tarafından bilinen ve kabul edilen bir bilgi belgeselde sanki olağanüstü bir bilgiymiş gibi sunuluyor. Aslında eski makalelere bakmaya bile gerek yok. En basitinden Topkapı Sarayı'nda sergilenen Kur'an mushafında da harekeler bulunmamakta.
Bu Kur'an mushafları uzun yıllardan beri halka açık bir şekilde sergileniyor. Peki bu belgesel bu durumu neden hayret verici bir bilgiymiş gibi aktarıyor? Ayrıca patates çuvalında bulundu gibi gereksiz bilgilerle belgesele bir gizem havası katılmak isteniyor. Öyle bir anlatılıyor ki sanki Müslümanlar o musafları saklamışlardı, sonradan bulunmuş. Ortada gizlenecek bir durum olsaydı aynı Müslümanlar İstanbul, Taşkent ve Kahire'de eski Kur'an musaflarını halka açık bir şekilde sergiliyor olurlar mıydı? Sergilenen o musaflar da tıpkı çuvalda bulunan musaf gibi hareketsizdir. Belgeselde harflerde harekeler olmadığı için kelimelerin otuz anlama gelebildiği iddia ediliyor. Peki bu doğru mudur? Bu da hiçbir şekilde doğru değildir. Bunu şimdi size bir örnekle izah edelim. Gurbetçi vatandaşlarımız genelde sosyal medyada Türkçe karakterleriyle yazma konusunda muzdaripler. Bunun sebebi de içinde bulundukları ülke alfabesinin farklı olması ve yaşadıkları ülkedeki klavyelerinde o alfabeye göre ayarlanmış olmasıdır. Örneğin bir İngilizce klavyede Türkçe'de olduğu gibi I, Ç, Ö, Ü ve yumuşak G gibi harfler yoktur. Bu harfler olmadığı için gurbetçi vatandaşlar genelde bu harfleri I, C, O, U ve G şeklinde yazıyorlar. Fakat Türkçe'ye hakim olan kişiler kelimelerin bağlamında hangi harflerin kastedildiğini Türkçe karakterler olmadan da rahatlıkla anlıyorlar ve dolayısıyla kelimelerin hangi anlamda kullanıldıklarını anlıyorlar. Örneğin şu gölde çok güzel balıklar var cümlesini su golde çok güzel balıklar var diye yazacak olsa bile gölü futboldaki gol diye anlamayız. Yani sırf Türkçe karaktersiz yazdığımız için her kelime birçok anlama gelmiyor. Çünkü kelimelerin bağlamları birden çok anlamı kısıtlıyor. Arapçada da durum buna benzerdir. Kur'an diline hakim olan Araplar Kur'an'ı hareketsiz olarak da anlayabilirler. Fakat Arapçası ana dili olmayanlar hareketsiz bir şekilde zorlanacaklardır. Harekeler Kur'an'ı Arap olmayanlara kolaylaştırmak için sonradan ilave edilmiştir. Bunu da yine bizzat Müslüman kaynaklar belirtiyor ve kimse gizlemiyor. Bu harekeler anlamları bozmadığı için değişiklik sayılmıyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi Kur'an'ın iddiası anlam bakımından değişiklik olmayacağı yönündedir. Bunları değişiklikten saymak, Kur'an'a eklenen desenleri de değişiklikten saymak kadar saçma olur. Unutulmaması gereken başka önemli bir konu da Kur'an'ın yazılı bir metin olarak aktarılmış olması yanı sıra sözlü olarak da aktarılmış olmasıdır ve sözlü olarak aktarıldığında hareketsiz yazılan harfler yine de harekeli okunmaktadır. Yani bu tarihsel bilgi kelimelerin farklı anlamlara gelebileceği ihtimalini tamamen ortadan kaldırıyor. İzlemeye devam edelim bakalım.
Günümüzün Müslüman bilginleri, Kur'an'ın bütünlüğünün sözlü olarak nesiller boyunca mükemmel bir biçimde aktarıldığını iddia ediyor. Ancak yazılı metinde pek çok farklılık göze çarpıyor. Sana'da bulunan metinlerde yapılan adli incelemeler, yazıların önceki metinler silinerek üstüne yeniden yazıldığını gösteriyor.
Her ne kadar silinen metinlerde herhangi bir anlam farkı bulunmasa da kelimeler değiştirilmiş, ayetler hatta sureler yeniden düzenlenmiş.
If his researches are correct, particularly on dating, it suggests, in fact, the Quran was not a single product, a single entity that was fixed by six fifty, but actually developed much, much later, hence the uh, overlay of text of written materials.
Eğer bu araştırmalar doğruysa, özellikle de tarihlendirme konusunda Kur'an'ın altı yüz elli yılındaki haliyle bütünlüğünü koruyan tek bir metin olduğu tezi geçerliliğini kaybeder. Ve metnin uzun yıllar sonra yeniden ele alınıp geliştirildiği ortaya çıkar.
Videonun bu kısmında yine bir kurnazlık yapılıyor ve konuya vakıf olmayan insanların bilgisizliğinden faydalanmak isteniliyor. Belgeselde deniyor ki Müslümanlar Kur'an'ın mükemmel bir biçimde aktarıldığını iddia ediyor. Hemen ardından ise ancak yapılan adli incelemede yazıların silindiği ve üzerine tekrar yazıldığı söyleniyor. Burada yine hiçbir şaşırtıcı durum yoktur. Eskiden insanlar parşömen kağıdı üzerine yazarlardı. Parşömen kağıdı bugünkü kağıtlar gibi ağaçtan yapılmıyor ve yapımı oldukça meşakkatlidir. Parşömen hayvan derisini belli aşamalardan geçirerek elde ediliyor. Bugün bile yapılması basit olmayan bu işlemler eskiden çok daha zordu ve dolayısıyla parşömenler o dönem oldukça değerli bir materyaldi. Bu yüzden parşömen üzerindeki yazılar silinerek tekrar kullanılıyordu ve bu sıkça rastlanan bir uygulamaydı. Ayrıca bu sadece Kur'an'da değil tüm metinlerde uygulanıyordu. Parşömenin tarihçesini incelerseniz bu konuda birçok bilgi bulabilirsiniz. Parşömenin birden fazla kez kullanıldığı tarihçiler tarafından bilindiği için eski yazıtların ultraviyole ışığı ile incelenmesi standart bir prosedürdür. Bu teknik genelde şu iki sebepten dolayı yapılıyor. Parşömen kağıdında birden fazla değerli eser ortaya çıkarmak için ve en son yazılan şeylerin okunurluğunu daha belirgin yapmak için. Bazen parşömende bir önceki yazıyı tam silinmeden üzerine farklı yazı yazılmıştır ve bu da bugünkü okunurluğunu zorlaştırır. Ultraviyole tekniği bugün mesela paranın gerçekliğini ortaya çıkarmak için de sıkça kullanılmakta. Kur'an'ın yazılı olduğu parşömende bir önceki yazının yine Kur'an çıkması hiç de şaşırtıcı bir bilgi değil. Pahalı olan parşömeni o günkü Araplar neden tekrar kullanmamış olsunlar ki? Kullanmamaları için hiçbir sebep yok. Araplar Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna inandıkları için onu yazarken de son derece hassas davranırlardı. Bu yüzden düzensiz ve hatalı olan her şeyi baştan yazarlardı. Burada belgeselin maksadı açıkça Kur'an önce farklıydı, sonra değiştirildi ve bu da ultraviyole ışıkları sayesinde ortaya çıktı havası vermektir. Halbuki belgeselin devamında bizzat kendileri her ne kadar silinen metinlerde anlam farkı bulunmasa da gibi ifadeler kullanıyorlar. Dinleyelim.
Her ne kadar silinen metinlerde herhangi bir anlam farkı bulunmasa da, her ne kadar silinen metinlerde herhangi bir anlam farkı bulunmasa da,
E madem anlam farkı yok, o zaman bunu neden bu şekilde aktarıyorlar ki? Ortada bir çarpıtma olduğu çok açık. Devamında sure sıralamalarında düzenlemeler olduğu ifade ediliyor. İslam'ın iddiası ayetlerin parça parça indiği yönündedir. Bu yüzden sonradan düzenlenmesinden doğal ne olabilir ki? Kur'an sureleri zaten kronolojik sıralamada değildir ve bu sıralamanın farklı olması Müslümanlar tarafından sorunlu bulunmamıştır. Mesela Kur'an'ın ilk suresi olan Fatiha suresini ikinci suresi olan Bakara suresiyle değiştirecek olsak bu Kur'an'ın anlamını hiçbir şekilde etkilemeyecektir. Bunu dilerseniz kendiniz de farklı surelerde deneyebilirsiniz. Daha önce de belirttiğimiz gibi düzenlemeler yapılmıştır ve bunu Müslümanlar olarak inkar etmiyoruz. Kur'an zaten yaklaşık yirmi üç yıl gibi bir süre zarfında indirilmiştir ve ilk günden itibaren bir kitap olmamıştır. Sonradan kitaplaştırılmıştır. Bu yüzden belgeselde sonradan düzenlemeler olduğunun belirtilmesi anlamsızdır. Sorumuz şuydu: Kur'an'da bir anlam değişikliği var mı yoksa yok mu? Bizzat belgeselin kendisi bile aslında olmadığını söylüyor. Belgeselin devamında biraz farklı bir konuya giriliyor. Dileyenler tamamını da izleyebilirler. Peki Kur'an'ın değişmediğini destekleyen herhangi bir bilimsel bulgu var mıdır? iki bin on beş yılında İngiltere'nin Birmingham Üniversitesi'nde şimdiye kadarki en eski Kur'an mushafları bulunmuştur. Bulunan mushafların en eski Kur'an olması yapılan radyokarbon testleri sonucu anlaşılmıştır. Radyokarbon metodu arkeolojide sıkça kullanılan bir tarihleme metodudur. Eski eşyaların tarihleri laboratuvar ortamında radyoaktivite ölçümleriyle belirlenmektedir. Yapılan araştırmada yüzde doksan beşlik bir kesinlik payı ile parşömenin kaynağı olan hayvanın beş yüz altmış sekiz ve altı yüz kırk beş yılı arasında yaşadığı anlaşılıyor. Yani bulunan mushafın peygamberin ölümüne çok yakın bir tarihte yazıldığı düşünülüyor. Bulunan bu mushafların ateistlerin paylaştığı belgeseldeki mushaflardan daha eski olduğunu üzerine basarak belirtmek isteriz. Üniversitenin özel koleksiyon müdürü buluşu şu ifadelerle aktarmıştır. İzleyelim.
We've recently made a very exciting discovery. We have had the manuscript radiocarbon dated, and it's proved to be one of the earliest Quranic manuscripts in the world.
Kendisi bir Müslüman olmayan Profesör David Thomas ise bu buluş hakkında şu sözlerde bulunmuştur.
The parts of the Quran that are contained in those fragments are very similar indeed to the Quran as we have it today. And so this tends to support the view that um, the Quran um, that we now have is more or less very close indeed to the Quran as it uh, was brought together in the early years of Islam.
Sol tarafta Birmingham Üniversitesi'nde bulunan mushaf yer alıyor. Sağındaki ise günümüzdeki Kur'an'dır. İki metin birbiriyle kıyaslanmıştır ve bir araştırmayla iki metin arasındaki istatistiksel örtüşmelere bakılmıştır. Yapılan araştırmada mevcut kelimelerin yüzde yüz örtüştüğü tespit edilmiştir. Bu ayrıca kıyaslamadaki en önemli kısımdır. yüzde doksan dokuzluk sonuç ise daha önce de bahsettiğimiz gibi anlamı bozmayan yazım farklarından kaynaklanıyor. Eski Kur'anlarda hareketsiz elif diye bilinen harflerin takılarına daha az rastlanırdı. Mesela Arapçada kale sözcüğü dedi ki anlamına geliyor ve hem soldaki gibi yazılabiliyor hem de sağdaki gibi. Her ikisi aynı anlama gelse de soldakindeki takı istatistik örtüşmelerde fark olarak sayılıyor. Söz konusu akademik bir araştırma olduğu için elif harfi anlamı değiştirmese bile fark olarak sayılmak zorundadır. Bu araştırmadan Kur'an'ın değişmediği rahatlıkla anlaşılabiliyor ve belgeseldeki saçma iddiaların asılsız olduğunu gözler önüne seriyor. Bir ateist belki şöyle düşünecektir. İyi de siz iki bin on beşteki bu bulgulara mı güveniyordunuz? Ya bu bulgular hiç olmasaydı? Elbette bu bulgulara güvenmiyorduk. Bu bulgular daha önceki iddiaları ve argümanları sadece doğrulamıştır. Bu bulgulardan bağımsız olarak Kur'an'ın değişmediğini anlatan dört farklı argüman daha sunulabilir. Bunlardan kısaca bahsedelim. Birinci argüman. İstanbul, Taşkent ve Kahire gibi yerlerde de eski Kur'an mushafları mevcuttur ve bunların arasında da anlam farkı yoktur. Bahsettiğimiz mushaflar Birmingham'da bulunan son mushaf kadar eski olmasalar bile yine de o tarihten bu tarihe kadar değişmemiş olmaları değişmediği iddiasını güçlü kılıyor. İkinci argüman. Bu saydığımız mushaflar olmasaydı bile felsefede tümden gelim diye bilinen argüman metoduna göre yine de değişmediği şu şekilde savunulabilir. Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna dair ikna edici argümanlar vardır veya yoktur. Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna dair ikna edici argümanlar vardır. O halde Kur'an'da yazan her şey doğrudur. Kur'an'da Kur'an'ın değişmeyeceği yazıyor. O halde Kur'an değişmemiştir. Dikkat! Bu argüman sırf Kur'an'da Kur'an değişmeyecektir yazdığı için değişmediğini kabul etmiyor. Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna dair argümanlardan yola çıkarak değişmediğini kabul ediyor. Zaten diğer türlü kısır bir döngü olurdu. Üçüncü argüman. Bir başka felsefi argüman metodu ise tümevarım olarak biliniyor. Bu metoda göre de şunu diyebiliriz. Bilindiği gibi Müslümanlar maalesef dünyadaki en çok ayrışmaya sahip topluluklardan biridir. Aynı din adına bir grup diğer bir grubu katledebiliyor. Fakat ilginç bir şekilde her iki grup da aynı kitaba sahip ve Hristiyanlarda olduğu gibi kitaplar arasında versiyon farkı bile söz konusu değildir. Ve bu durum asırlardır böyledir. Bu bilgiye dayanarak şöyle bir argüman verilebilir.
Müslümanlar çok zıt görüşlere sahipler. Zıt görüşlere sahip iki grup aynı kitabı savunuyorsa bu kitapta en az bir grubun işine gelmeyen bilgilerin yer alması büyük ihtimaldir. İşine gelmeyen grup bu uğurda insan canına kıyabiliyorsa kitapta değişiklik yapmayı da göze alacaktır. Kitapta herhangi bir değişiklik yoktur. Günümüzde herhangi bir değişiklik bulunamıyorsa daha önce de bunun hep böyle olduğunu düşünmek, hep böyle olmadığını düşünmekten daha makuldür. O halde Kur'an'ın değişmediğini düşünmek daha makuldür. Dördüncü argüman. Tüm bunların hiçbiri olmasaydı bile o zaman felsefedeki kanıtın yokluğu, yokluğunun kanıtı değildir prensibine dayanarak tamam, elimizde değişmediğine belki bir kanıt yok ama değiştiğine dair de bir kanıt yok. Bu yüzden İslam bu konuda yine de eleştirilemez denebilirdi. Sonuçta bir hata filan söz konusu değildir. Hem bilimsel bulguları hem de felsefi argümanları göz önünde bulundurursak Kur'an'ın değişmediğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi ateistlerin bu konudaki eleştirilerinin hiçbir geçerliliği yoktur. Kanalımıza abone olarak yeni çalışmalarımızdan haberdar olabilirsiniz. Esenlikle kalın.